Ve efendim geçiyoruz Amerika'ya. Amerika'da seçmenler 3 Kasım Salı günü sandık başına gidecek ve yarış Cumhuriyetçi Parti'nin adayı mevcut başkan Donald Trump'la Demokrat Parti'nin adayı ve eski başkan yardımcısı Joe Biden arasında geçiyor. Amerika'daki seçimleri konuşacağız. Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar bizlerle. Ali Çınar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ali Çınar, şimdi Almanya'da diyorum, Amerika'da hem George Floyd olayı hem de koronavirüs tabii etkisini gösterdi. Hem de çok yoğun bir şekilde bu olayların gölgesinde gidilecek seçime ve iki aday var, Joe Biden ve Trump. Hangisi önde görünüyor an itibariyle? Önce öyle başlayalım.
Anketlere an itibariyle baktığımızda Joe Biden tüm anketlerin ortalamasında 7.6 önde olduğunu görüyoruz. Yaklaşık da %4 ile %13 arasında Joe Biden tüm anketlerde önde. Bilhassa kritik eyaletlerde bile Joe Biden'ın önde olduğu görülüyor. Ama genele baktığımızda 2016'da tüm anketler Hillary Clinton'ı gösterirken Başkan Trump kazanmıştı. Yaklaşık 2,5 aylık bir süreçte birçok faktör var. O nedenle bu rakamların da değişme ihtimali var. Çok heyecanlı ve hararetli bir seçim kampanyasına girilmiş durumda. Geçen hafta Demokrat Parti'nin bir kurultayı olmuştu. Bu hafta da Cumhuriyetçi Parti gövde gösterisi de büyük bir kurultay yapıyor ve seçimi biz kazanacağız mesajını veriyor. Biz de yakinen takip ediyoruz ama şu anda kim kazanır sorusu bilinmiyor açıkçası tam olarak.
Şimdi peki Ali Çınar, şimdi biz hep Amerika'dan şu görüntülere alışmıştık. O muhteşem seçim kampanyaları çok şaşalı geçerdi. Adaylar eyalet eyalet gezerlerdi kalabalık bir şekilde. Artık tabii ki bu olmayacak anladığımız kadarıyla. Nasıl geçiyor seçim kampanyaları? Nasıl olacak daha doğrusu?
Şimdi iki kurultaydan örnek vermek istersem ilk defa belki tarihlerinde ki Demokrat Parti 1830'dan beri görkemli, çok kalabalık büyük kurultaylarla başkan adayını onaylar ve seçimi hazırlardı. Cumhuriyetçiler de öyle. Bu sefer sanal ortamda yapılan kurultaylar görüyoruz. O nedenle heyecan tabii düşük. Hem canlı yayınlarla hem de internet ortamında veriliyor kurultay toplantıları. Aynı şekilde seçim mitingleri olmuyor. Cumhuriyetçi Parti adayı Trump zaman zaman yine kalabalıklarla maske kurallarına dahil uymayan kalabalıklara konuşmalar yapıyor ama Demokrat Parti biraz daha dikkatli. Ama genel olarak büyük bir kampanya havası yok. Genelde küçük gruplarla yapılan kampanyalar var ve ağırlıklı olarak sosyal medya üzerinden iki başkan adayının atışmalarını görüyoruz. Yani çok farklı bir seçim dönemi. En büyük aslında tartışma da posta yoluyla oy kullanılması. Yaklaşık 55 milyon Amerikalının Covid nedeniyle sandıklarda sıraya girmek istememesinden dolayı ve demokratların baskısıyla eyaletlerin bazıları böyle bir karar aldı ve Başkan Trump mutlu değil. Yani 3 Kasım'da seçim var ama 4 Kasım veya 5 Kasım'da belki başkanın kim olacağını bilemeyeceğiz. Çünkü eğer posta yoluyla büyük bir katılım olursa çok aylarca sürecek bir posta yoluyla seçim süreci yaşanacak. O nedenle çok kaosa gidebilecek aslında seçim ortamı da biz görüyoruz şu anda Amerika'da.
Ali Çınar, bu eyaletler biliyorsun Amerika kocaman bir yer tabii. Eyalet eyalet her taraf çok etkili oluyor. Sence kim belirler bu seçimi? Hangi eyalet? Neresi kritik?
Şimdi 7-8 tane kritik eyalet var. Bunlardan bir tanesi Pennsylvania, Iowa, Florida ki Florida eyaleti 2000 yılında da seçim konularında çok tartışmaya yol açan bir eyaletti. Ama bu kritik eyaletleri Başkan Trump delegelerin sayısı fazla olduğu için kazanmıştı ki Hillary Clinton yaklaşık 2 milyon oy daha fazla almıştı. O nedenle Michigan mesela, Illinois gibi önemli eyaletler seçimin sürecini, akibetini etkileyecekler. O nedenle de Başkan Trump da Joe Biden da bu kritik eyaletlere daha çok yoğunlaşmış durumda. Zira iki partide kalıplaşmış oyları var belli eyaletlerde ama bu kritik eyaletlerde kimin daha fazla delege oyu almasıyla seçime daha çok yakın olacağı görülüyor.
Peki Ali Çınar, çok kısa rica etsem iki sorum daha var. Bir tanesi bu koronavirüs dönemi sence Trump'a kaybettirir mi yoksa kazandırır mı?
Tabii olumsuz etkisi oldu. Yani hiç beklenmeyen, ekonomiyi de etkilediği için Başkan Trump zor da. Hatta birçok kişi, tarafsız olanlar, karar vermeyenler bile Başkan Trump'ın Covid-19 mücadelesini iyi yönetemediğinden dolayı şikayetçi. Bu da ekonomiye yansıdığı için ekonomik veriler çok kötü. Yılın ikinci yarısında %39.5 daralma vardı. Bence bu tabii Trump'ın aleyhine işliyor. Ama aynı şekilde bir kesimde normalleşme sürecinin hızlanmasını istiyor. Çünkü iş kayıpları çok arttığı için. Burada da biraz politize olmuş bir durum var Covid-19'dan dolayı. Bu da tabii seçimi etkileyecek direkt olarak.
Peki Ali, son sorum şu. Trump'ı az çok tanıyoruz. Joe Biden'ı o kadar iyi tanımayabilir Türkiye. İkisi arasında şöyle bir mukayese yaparsan ne söyleyebilirsin Türkiye bakış açıları açısından genel olarak?
Başkan Trump devam ederse Türk-Amerikan ilişkileri aynı süreçte gider. Cumhurbaşkanı Erdoğan'laki ikili ilişkileriyle beraber devam eder. Ama Biden'la zaten sıkıntılı bir demeciyle beraber tepki var. Sıkıntılar, sorunlar, krizler artar ama tamamen ipler kopmaz. Yani Biden gelirse yine Türkiye ile oturup müzakere edip açık diplomasi yapması gerekiyor. Ama şu şartlarda Trump'ın daha çok Türk-Amerikan ilişkilerinde sıkıntı yaratmayacak aday olarak görünüyor ama Biden'da da dediğim gibi dünyanın sonu olmaz. Biden da Türkiye'nin önemini biliyor. Türkiye'nin Orta Doğu'da o çözümsüz süreçlerde olması gerektiğini biliyor. O nedenle ben açıkçası kim gelirse gelsin Amerika'nın Türkiye'yi kaybetme lüksünün olmadığına inanıyorum.
Ali Çınar, çok teşekkür ederiz değerlendirmelerin için.
Evet.
Ve değerli izleyiciler,